Kuşa bak ne kadar tatlı.
Evet, ilk molamızı Burger King'de verdik.
Evet.
Şuraya bakın. Pazar yeri gibi olmuş. Burger King'çiler sizi. Hadi hadi inelim Burger King'e. Hadi.
Ay gerçekten.
Hadi ama ben de zaten o yüzden indirdim sizi. Birazcık hava alalım diye. Bak. Burger King'e mi geldik?
Wow.
Bana bak. <laughs> Pustu mu birazcık? Azıcık pusabildin mi? Ha? Bak fıstık nerede? Hadi gel. Gel oğlum sen. Besteciğim. Besteci, fıstık ne yaptı? Korktu mu köpekten?
Evet.
Arkadaşlar fıstık şu anda meydan okuyor. Sakin sakin. Ne oluyor oğlum ya? Ne oluyor?
Bir saldırırsa yiyecek köpek ondan.
Haberi yok ya.
Bak.
Evet.
Köpek saldırsa yiyecek.
Fıstık. Fıstık bak bak. Sakin oğlum sakin.
Anne bu köpek çok küçük yalnız. Fıstık küçükten ip yapar ya, öyle yapıyor.
Demek ki küçük işte yani.
Aylık ama biraz büyük. Ama biraz.
Hayır, boyu büyük ama köpek küçük. Yani cinsine göre boyu büyük olabilir ama köpek muhtemelen 5-6 aylık.
Evet ama biraz.
Fıstık saçmaladın.
Fıstıktan biraz büyük. Sesene.
Ya sevmeyelim şimdi.
Fıstıktan biraz biraz.
Çünkü belki sokak köpeği.
Kuş sürüsü geldi. <laughs>
<laughs> Al fıstık gidin.
Sen daha atacaksın. Hop.
Köfte attım sana.
Orada. Al.
Ay taşıyamadı. Ağır geldi.
Aha çaldılar seni.
<laughs> Fıstık senin şeyini aldılar fıstık. Bak. Hadi bu ödül. Beste ne yapıyorsun Beste? Beste. Kuşları mı besliyor? Hadi gel. Sen biraz uzaklaş ki onlar yemeğe gelsin. Onu masaya koy gel. Bak şimdi gelecekler.
İlk önce ben sizden önce bitirdim.
Bak bak kuşlar Beste alıyorlar gidiyorlar.
Bak geldiler Beste.
Alıyorlar gidiyorlar.
Onlar kapını sen
Ekmeği göremediler herhalde. Oh oh oh.
Buna verseydik keşke.
Ben görünmez şeker alacağım.
Al çek bakalım kardeşim. Beste yine servet.
Ben de.
<laughs>
Beste yine şeker aldı.
Buraya hiç bakmıyoruz. Çünkü oyuncak gibi bir şey almayacağız.
Aynen.
Dedemiz alacaktı bize. Bak her yerde güzelce şey bakıyorum ki Beste'nin sevdiği bir şey var mı anne? Bizde şöyle bir şey var ama. İster misin?
Al.
Tamam hadi gelin o zaman.
Zaten iki tane al, iki tane. Kavga çıkar.
Yok o Beste çok şey yapmıyor.
Beste bunu yemiyorsun değil mi?
Yiyebilir işte.
Yemek istiyor mu? İstemiyor, sevmiyor bunu.
Doruk abimle paylaşırım.
Önüne bak.
Ben de cebinde şeker vardı.
Anne ben iki tane alacağım ya.
Tamam git al.
Bir yumurta
Al bir tane daha bakalım. 8 numara.
Hediye.